Sevgili seyirciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün buraya yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlamak için toplandık. Ee, bugün Ulu Önder Atatürk'ün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Millet Mektepleri Baş Öğretmeni unvanını aldıkları gündür. Bugün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen birden beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır.
Ayağını çekecek misin biraz?
Hepimize kutlu olsun. Şimdi konuşmasını yapmak üzere, eğer yapabilirsen ona kitapların mucizelerini öğret. Fakat ona sessiz zamanlarda tanı. Gökyüzündeki kuşların, güneşin yüzü önündeki arıları ve yemyeşil yamaçtaki çiçeklerin edebi gizemini. Okulda hata yapmanın hile yapmaktan çok daha onurlu olduğunu öğret. Öğrencilerinden günün anlam ve önemini anlatan konuşmasını dinleyeceğiz. Semra'cığım gel sen.
O bizim için anne baba arkadaştır.
Yüksek ses.
Bilgilidir, çalışkandır. Onun adı öğretmendir. Öğretmenimizi çok severiz. O bizi anlar, sever, korur. O bizim öğretmenimiz öğretmendir. Doğru davranışlarda bulunmamıza yardım eder. Kazandığımız her beceride onun katkısı vardır. Öğretmenimizi çok severiz. Bugün öğretmenler günü her kitaplarımız onlara hediye olsun.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz. Elleri konuşuyordu öğretmenimin. Barışı simgeleyen elleri. Bir tahta başında, bir kürsüde. Bize, bizi öğreten elleri. Öğrencilerimizden Adısu Korkmaz, Ana gibi baba gibi şiirini okuyacak.
Öğretmenim bilir misin? Sizleri çok sevdiğimi. Sorsan bana deriz, gösteririm ben halimi. Ana değil ana gibi, baba değil baba gibi. Öğretmenim beni sevdi, cennetinde bir cem gibi.
Evet, öğrencimize teşekkür ediyoruz. Ben öğretmen olmak istiyorum. Vatan evladına Türklüğü öğretmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. İstiklal Marşı'nı gururla söyletebilmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. Milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için. Öğrencilerimizden Ali Erkan baş öğretmenim, hemen arkasından Bal Çiçekleri sınıfı öğrencileri do- saat dokuzu beş geçe şiirlerini okuyacaktır. Ali gel bakalım.
Atatürk benim baş öğretmenimi öğrendiysem onları öğrendim. yirmi iki sene boyunca almış bunu çocuk aldığında ben ilk onu sevdim. Atatürk benim baş öğretmenim.
Evet, dön arkadaşlarına. Çocuklar saat dokuzu beş geçe. bir, iki, üç.
Saat dokuzu beş geçe, Dolmabahçe'de, gözleri kapalı, gülüyor ağlamak. Doktor doktor baksana, kanlı yaşa, adam erken gidiyor, çare baksana, uzun uzun baksana, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun
Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Şimdi de Bal Böcekleri sınıfı öğrencilerinin bizler için hazırlamış olduğu şarkıları dinleyeceğiz. Çocuklar ayağa kalkın. Hüseyin seni alabilirim. Evet, hazır. Öğretmenim şarkısıyla başlıyoruz. bir, iki, üç.
Öğretmenim, canım benim, canım benim. Ben sen bir baba, her şey yurdum sana.
Evet, bir, bir, iki, üç. Hendekte.
Bir tavşan uyuyordu, uyuyordu. Varmış
Kırmızı balık. Bir, iki, üç.
Kırmızı balık gölde, kırmızı suda yüzüyor. Balıkçı Hasan gelecek, o kaldırır basacak. Kırmızı balık dinle, sakın yere yeme.
Evet. Ali, Furkan, Ecrin, Gülbahar gelsinler. Bir, bir, iki, üç.
Meyvelerimi, sebzelerimi bol bol yiyorum. Barbiko, barbiko, biraz sevmez. Barbiko, barbiko, biraz sevmez. Yemeğimi böyle yiyorum. Saçımı da böyle tararım. Dişlerimi fırçalayıp
Evet. Saçımı da böyle tararım. Evet. Şimdi de bir, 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 iki, üç.
Bir gün bir gün bir çocuk eve gelmiş, kimse yok. Açmış bakmış dolaba, çıkarmış yapmamış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama doğru bir saat kıvrım kıvrım kıvranmış. Akşama çarpmış kıvrım.
Doktor ona. Evet. Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Gidiyorum bir yanımda emeklerim, bir yanımda uçsuz bucaksız hayallerim. Sizlerde yaşayacak onlar şimdi. Bir damla gözyaşına kıyamadığım, içimin derdi, saçımın akı çocuklar, yavrularım, evlatlarım, kınalı kuzularım. Şimdi de okulumuz öğrencilerinden Semra Berrak'ın Sevgilidir Öğretmenim adlı şiirini okuyacak. Berrak gel.
Güler yüzlü camayı iyidir öğretmenim. Annem kadar sıcak tatlı, sevgilidir öğretmenim. Dokunurum hep yanına, benim kolumu sever okşar. Yüzüme hep sevgiyle tıpkı annem gibi bakar.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz. Nazlı Mada Oktan ve Sude geldi mi?
Hayır.
Nazlı Mada Oktan'ın şiirini okuması için buraya davet ediyorum. Gel tatlım. Dön, seyirciler nerede?
Okumayı,
Yüksek sesle ama.
okumayı, yazmayı, sayıları saymayı, yaşım yapmayı, sensin bana öğretmen.
Alkışlıyoruz. Nazlı, geç tatlım yerine. Güneş severken toprağı, ışıkları canlı ışıkları gururlu, ışıkları yarından ümitli, tıpkı sevinçten ağlayan öğretmenim gibi. Şimdi de öğrencilerimizin sizler için hazırlamış olduğu Türk Sadi Cover olmayı izleyeceğiz. Evet, Gülbahar, Eymen, Furkan, Ecrin, Adasu. Gel bakalım. Furkan sen oraya. Furkan sen buraya. Eymen gel. Eymen, Gülbahar. Ne? Çiçek ol. Çiçek. Ahmet. Ahmet. Baştan al, baştan. Bir dakika Furkan, bekle tatlım, bekle. Evet çocuklar, sessiz olursanız çok güzel bir şey izleyeceksiniz. Bir bakın bakalım neler hazırlamışlar sizlere. Alkışlıyoruz. Ayşe seyirci. Seyirci.
Kedi kapı kaynanam geldi. Kedi kapı kaynanam geldi. Halin nedir gelin hanım dedi. Halin nedir gelin hanım dedi. Koca ciğeri kediler yedi. Vah koca ciğeri kediler yedi. Sağlık olsun gelin hanım dedi. Sağlık olsun gelin hanım dedi.
Var Sonra.
Ah şu kediyi tutu tutu verirsem, bacağını kolunu kırı kırı verirsem. Ah şu kediyi tutu tutu verirsem, bacağını kolunu kırı kırı verirsem.
Hadi bakalım.
Kedi kapı kaynanam geldi. Kedi kapı kaynanam geldi. Halin nedir gelin hanım dedi. Halin nedir gelin hanım dedi. Vah koca balığı kediler yedi. Vah koca balığı kediler yedi. Sağlık olsun gelin hanım dedi. Sağlık olsun gelin hanım dedi. Ah şu kediyi tutu tutu verirsem, bacağını kolunu kırı kırı verirsem. Ah şu kediyi tutu tutu verirsem, bacağını kolunu kırı kırı verirsem.
Hadi bakalım. Eymen.
Kedi kapı görümcem geldi. Kedi kapı görümcem geldi. Halin nedir gelin hanım dedi. Halin nedir gelin hanım dedi. Vah koca pilici kediler yedi. Vah koca pilici kediler yedi. Sorarım ben sana gelin hanım dedi. Sorarım ben sana gelin hanım dedi. Ah şu
Oynuyor. Alkış. Alkış onları. Alkış. El ele tutun. El ele tutun. Öğrencilerimize bu güzel gösteri için teşekkür ediyoruz ve yerlerini alıyoruz. Şimdi de öğrencilerimizden Gülbahar, Eymen, Necati, Eylül ve Arda'yı Sevgili Öğretmenim adlı şiiri okumaları için sahneye davet ediyoruz. Eymen'cim gel şiirini söyle. Yüksek ama duymuyorlar.
Gösterisi doğruya, bilgileri okulda alsam, bilgem yaşavarım sevgili öğretmenim. Sevgi pırıltılı, kalbinin şefkati çok, Mehmet'i, gözü tok, sevgili öğretmenim. Bekliyoruz yolunu, varlıklar sonunu, güzel bir sevgi. Ev okuyan Efe, okudan sen sevgili, sevgili öğretmenim.
Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Lütfen yerlerinize. Ünlü eğitimciler yeni eğitim sistemini kurarlar ama gençliğe istikamet veren, rehberlik eden nesil öğretmenlerdir. Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi de öğrencilerimizden Mehmet Eren ve Furkan e, özlü sözlerini söyleyecekler.
Ben söyleyeyim mi sana? Sen söyleyecek misin? Yüksek sesle anne mutlu olsun sırf bunun için geldi. Hadi söyle. Söylemeyecek misin? Tamam, Mehmet Eren'e bir alkış alalım.
Hadi gel gel.
Burhan'cığım yüksek sesle sen söyle bakalım be. Öğretmenler.
Öğretmenler
Evet, alkış. Öğretmenler Günü kutlama programımız burada sona ermiştir. Emekleri için öğrencilerime ve bize dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Evet, sandalyesini alan öğrenciler.
Ecrin Ecrin.
Bekle bak arkadaşım.
Hadi gel Ecrin. Hadi gel Ecrin. Gel yanıma. Ecrin'in öğretmenine yazdığı şiiri okuyoruz. Kendini ifade edemediği için onun adına ben okuyorum. Şimdi herkes beni dinliyor.
Sessiz bir şekilde herkes dinliyor.
Ben seni ilk defa okul duvarının dışında okula gidemezken tanıdım. Kirli suratıma karışmış saçlarımla, çapaklanmış gözlerimle gördüm seni. Okula alışmamdaki en büyük neden seni önceden tanımam, sevmem. Güzel yüzünü, gülüşünü önceden görmem. Ve kalbinin saflığını hissetmem de aslında. Şanslı hissediyorum. Canım öğretmenim, sen benim ışığımsın. Yanıyorsun gecemde, gündüzümde. Aydınlatıyorsun geleceğimi. Seni çok seviyorum canım öğretmenim.
Teşekkür ederim gerçekten. Gerçekten çok güzel bir sürpriz oldu. Ecrin de diğer öğrencilerim de öğretmen olarak da insan olarak da gerçekten hayatımda büyük yer kaplıyorlar. Sınıftan çıktığım zaman kesinlikle onlarla bağlantım bitmiyor. Kusura bakmayın. Çok fazla da bir şey söyleyemeyeceğim ama. Evet, öğrencilerimi içeri alayım.